Değerli öğrencilerimiz, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı tarafından 2019 yılından bu yana Yetenek Her Yerde temasıyla düzenlenen bölgesel kariyer fuarları, üniversite öğrencileri ve mezunlarını kamu ve özel sektör temsilcileriyle bir araya getiren önemli bir platform. Selçuk Üniversitesi olarak bu yıl İç Anadolu Kariyer Fuarı'na ev sahipliği yapacak olmanın gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Valiliğimiz öncülüğünde 16 üniversite ve birçok paydaşın katkılarıyla gerçekleştirecek olan bu organizasyon, gençlerimize iş ve staj imkanları sunmanın yanı sıra seminerler, atölyeler ve uygulamalı eğitimlerle kendilerini geliştirme fırsatı sağlayacak. Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda gençlerimizi topluma katkı sunacak bireyler olarak geliştirmek en önemli görevimiz. İç Anadolu Kariyer Fuarı sayesinde öğrencilerimizin iş dünyasıyla birebir tanışarak sektördeki yenilikleri yakından inceleyip kariyer yolculuklarında sağlam adımlar atacağına inanıyorum. Bu vesileyle İç Anadolu Kariyer Fuarı'nın size sağlayacağı imkanlardan faydalanmak için Yetenek Kapısı platformuna kaydolmanız gerektiğini hatırlatmak isterim. 20-21 Şubat tarihlerinde İç Anadolu'nun en büyük kariyer fuarında sizinle birlikte olmayı diliyor. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.